Selam, ben Mora. Kanalıma hoş geldin. Bu kanalda dönüşüm yolculuğumu ve bu yolculukta edindiğim bilgileri, tecrübeleri paylaşıyorum. Bugünkü videomuzun konusu topraklanmak. Öncelikle topraklanma nedir? Biraz bunu konuşalım. Ve sonra günlük hayatımıza ekleyebileceğimiz basit ve etkili pratiklerle nasıl topraklanabileceğimizi ya da köklenebileceğimizi konuşalım. Topraklanmak nedir? Buradaki toprak gerçekten yerdeki toprağı da ifade ediyor ama asıl dört element ya da beş element bilgeliğindeki toprak elementinden bahsediyoruz. Yani materyalle olan bağlantıdan, maddi dünyayla olan bağlantıdan, bedenimizle olan bağlantıdan bahsediyoruz. İnsan bedenine sembolik olarak baktığımızda ya da çakralara baktığımızda en alt kök çakramız toprak elementiyle ilişkili. Yani bizim bu bedenin içerisinde yaşayıp mevcut olmamızla ilişkili. Bu da ne demek? Sahip olduğun maddi, fiziksel hayatla ilişkin demek. Örneğin evinle, her şeyden önce bedeninle. Yani evimiz orası aslında. Fakat bir insan arzu ettiği, kalbini iyi hissettiren, kendisine doğru gelen, sağlıklı hissettiği, huzurlu hissettiği hayatı yaşamadığında bedeniyle bağlantısını kesmeye başlıyor genellikle. O da neden? Bu beden bir araç ve o araç bir yolda yol alıyor. Ama işte yol çok keyifsiz. Her yer balçık, çamur ya da seni istediğin yere, istediğin tatil beldesine götürmüyor. Arabanın bazı parçaları bozuk. Arabada arızalar var. İstediğimiz gibi bir koltuğu, konforu yok, kliması bozuk. Sen de artık o arabanın koltuğunda oturmak istemeyebiliyorsun. Bu saydığım durumlar nedir? Birincisi ruhsal sıkıntılarımız, yani ruhumuzun hizalı olmadığı, ruhumuza uyumlu olmayan hayatı yaşamakla alakalı. Bu arabadaki arızalar, bozukluklar dediğim şey ise genelde bizim tecrübelerimizden, bu hayattaki olsun, paralel hayatlardan olsun, tecrübelerimizden ötürü bedenimizin katmanlarında meydana gelmiş bazı sıkışıklıklar. Bir geçmiş travma yaşadığımızda bunun duygusundan özgürleşmediysek bu duygu beden katmanında kalır ve bizi sıkıştırır. O zaman ne olur? Bu aracın içi konforsuz bir yer olur. Bunun gibi çokça sebep var bizi bedenimizden koparan. Biraz daha yüzeysel bir yerden baktığımızda da şunu söyleyebiliyoruz. Toprak ne dedik? Kök çakra. Tepelere doğru, yani bedenimizin de gerçekten üst seviyelerine doğru çıktıkça toprak tabii ki azalmış oluyor doğal olarak. Sürekli varlığımız, odağımız, dikkatimiz zihin içerisinde olursa topraksızlaşıyoruz. Bu ne demek? Zihnin içerisinde mevcut olduğumuz, bir şeyler düşündüğümüz her an aslında zihin ya geçmişi düşünüyor ya geleceği düşünüyor ya şu anki gerçeklikte olmayan potansiyel senaryoların, hayallerin, fikirlerin peşinde gidiyor.
Bu kötü bir şey demek değil, zihinden kurtulmamız gerekiyor demek değil ama zihni ihtiyacımız olduğu kadar kullanıp sonra anın içerisinde ne geçmişte ne gelecekte ne henüz mevcut olmayan senaryoların içerisinde bulunmamak, bu anın içerisinde olmak gerekiyor. Zaten bu anın içerisinde olmak, bedende olmak oluyor. Dolayısıyla topraklı olmak oluyor. Böyle bir yerden baktığımız zaman da bugün toplumsal olarak genel geçer alışkanlıklarımız topraklı olmaya, bedende mevcut olmaya pek uyumlu değil. Özellikle ekran süresi telefonlarımızda ve sosyal medyada bilhassa vakit geçirmek bizi topraksızlaştırıyor. Neden? Çünkü sosyal medyaya baktığın zaman birinin hayatına bakıyorsun örneğin. Senin şu anki gerçekliğinde mevcut mu? Değil. Yani tabii ki baktığın için mevcut etmiş oluyorsun ama şu an ben burada oturuyorum. Bedenimin olduğu yer tam olarak burası. Buradaki şeyler beni ilgilendiriyor. Ama buradan uzağa gittiğimde, götürdüğümde zihnimi ya da geçmişe gittiğimde acaba ne olacak buradan çıkınca bir ay sonra ne yapacağım? Böyle şeyler düşündüğümde de yine geleceğe gitmiş oluyorum. Yani bunu yüzde yüz engellemek diye bir şey var mı? Vardır. Çok yüksek bir pratik. Tamamen anda olma hali. Oraya gidene kadar, oraya varana kadar bunu yönetiyor olmamız da gerekiyor. Tamamen sosyal medya kullanmadığımız bir hayat çok mümkün olmayabilir şu anda ama bunu yönetmemiz gerekiyor. Ne zamanlar andan tamamen koptuğumuzu ve sürekli zihnin içerisinde yaşadığımızı, yani gerçeklikte değil de olası senaryolarda, belki bir filmin içinde, belki bir dizinin içerisinde yaşadığımızı fark etmemiz gerekiyor ve bunları mümkünse minimize etmemiz gerekiyor. Benim hayatımdan dizi izlemek tamamen çıkmış durumda. Film de pek izlemiyorum. Belki böyle bir iki ayda bir tane falan çok öneri gelirse sosyal medya konusunda da daha bilinçli olmaya çalışıyorum. Çünkü genelde zihni bu şekilde andan kopardığımız vakitler bir şeylerden kaçış da oluyor bu arada. Çünkü bedenin içerisinde her an durmak eşittir o bedende seni konforsuz eden işte o bozuk klimayla, açılmayan camla bir arada durmak demek. Bizi çok kolay bir şekilde konfora götüren davranışları önceliklendiriyoruz. Sosyal medyada kaydırmak gibi. Çünkü hiçbir çaba sarf etmene gerek olmadan, hiçbir yüzleşme yaşamana, bedeninle gerçek bir bağlantı kurmana gerek olmadan seni hop mutlu bir dünyaya ışınlayabiliyor. Ama o işte ana ve hakikate ait bir şey olmamış oluyor. Mental bir süreç olmuş oluyor ve sürekli mentalde, yani bu alanda geçirdiğimizde vaktimizi ne oluyor? Hop böyle uçan balon gibi kökten, topraktan uzaklaşmış oluyoruz.
O da zaten dikkat dağınıklığını, böyle saçılmış e, dikkati, bir şeyin üzerinde fazla odaklanamamayı ya da kaygı bozukluğu gibi sürekli dönen düşünceleri getiren bir hal. Topraksızlık böyle aşağı yukarı. Zaten topraksızlaştıkça başka belirtiler de olmaya başlıyor. Sen bütün enerjini, varlığını bedenin içine doldurmadığın için beden boş kalmaya, enerjisiz kalmaya başlıyor. O zaman bedensel sağlık da bozulmaya başlayabiliyor. Ve bunun gibi bir sürü belirti. Yani bu mekaniği anladığınızda neyin neden olduğunu da anlamaya daha rahatlıkla başlıyorsunuz zaten. Dolayısıyla şimdi topraklı bir insan olmak için, topraklanmak, köklenebilmek için bu temel taraflara bakmak ve onlarla çalışmak gerekiyor. Ben neden bedenimden kaçmak istiyorum? Neden anın içerisinde mevcut olmak istemiyorum? Neden tam şu anda bu bedenin içinde bulunduğu alanla değil de başka şeylerle ilgilenme ihtiyacı duyuyorum? Acaba bu bedenin içinde bulunduğu alanı ruhuma, kalbime en uygun hale getirebilir miyim ki topraklanmak kolay olsun? Bedenimi en sevdiğim versiyonuna getirebilir miyim ki topraklanmak kolay olsun? Biraz daha ilgilenebilir miyim kendimle, sağlığımla? Buraları araştırmak gerek. Daha merkezli ve sürdürülebilir bir topraklılık hali için. Benim bugün vereceğim öneriler ise bir takviye vitamin kullanmak gibi bir hastalığın köküne inmekten ziyade vitaminler, takviyeler de nasıl çalışıyor? Bir kere aldınız diye hastalığınız geçmiyor ama siz hasta değilken, e, sağlığınız tamamen dengeden çıkmamışken örneğin C vitamini kullanmaya başlarsanız ve bunu her gün ya da birkaç günde bir ara ara alırsanız sizin genel geçer e, halinizi, titreşiminizi belli daha yüksek bir yerde tuttuğu için o hastalığa yakalanma ihtimaliniz azalıyor. Tıpkı bunun gibi özellikle de tekrar belirtiyorum. İstediğiniz kadar pratiğiniz olsun, istediğiniz kadar dengeniz yerinde olsun. Şu anki yaşam biçimimizden ötürü pandemi sürecinden sonra özellikle de biraz fiziksel bağı kurma, fiziksel olarak birileriyle buluşma, elimizle, ayağımızla, gözümüzle iş yapma seviyemiz azaldığı için daha çok dijital iş yapmaya alıştığımız, daha çok online'da toplantı yapmaya, buluşmaya alıştığımız için İster istemez her birimizde o toprak elementi azaldı ve köksüzlük arttı. Bu yüzden bu pratikleri düzenli hayatımıza eklemek önemli. Sonra işte gelip de Mora ya ben toprağa bastım hala anksiyete falan demeyin. Öyle bir kere toprağa basmakla bu işler kökten çözülmeyecektir. Ama bunlarla derin katmanlarda çalışabilmek için, yani ben niye bedende kalamıyorum, niye topraksızım, bir dakika ya şu konunun köküne bakayım diyebilecek kadar aklı selime gelebilmek için bile e, belli bir topraklılık gerekiyor bazen. Çünkü o kadar uçuyorsun ki, o kadar bedenden kopuyorsun ki bunu akıl edecek akıl diye bir şey kalmayabiliyor. Benim niyetim kendimizi o merkezlilik ve o berraklık seviyesine indirdiğimiz pratiklerin sürekli hayatımızda bu şekilde olması, gerçekleşmesi ki kendimizin daha derin katmanlarıyla çalışacak Gücü bulalım kendimizde, mevcudiyeti bulalım bedenin içerisinde. Kendi hayatımızı sahiplenecek gücü, bir dakika ya, kontrol elime alıyorum. Bedenim de benim, hayatım da benim. Ben bunu kendi yolculuğuma göre tasarlayacağım her şeyi diyebilecek gücü bulalım. Şimdi kendinizi çok böyle topraksız hissettiğiniz anlarda yapmak ve hayatınıza düzenli olarak entegre etmek üzere kendimin de kullandığı ve fayda gördüğüm pratikleri paylaşayım sizinle. bir. Toprağa basmak. Bunu şu şekilde yapıyoruz. Kendimizi telefondan, ekranlardan, her şeyden uzaklaştırıyoruz. İsterseniz bir yürüyüş de ekleyebilirsiniz. Zaten yürüyüş de çok topraklayıcı bir şey. Ve ayaklarımız çıplak şekilde toprağa basıyoruz. Ne kadar doğa içinde bir yere gidebilirseniz o kadar iyi. Yani apartmanınızın önündeki böyle bir metrekarelik ağaç toprağına basmanızı tavsiye etmem. Ne kadar bahçe, ne kadar orman o kadar iyi olur. Gidip çıplak ayakla yere basıyoruz ve bunu biraz meditatif geçirmenizi tavsiye ederim. Ayakta olmak daha da güzel olur. Çünkü o ayakta olmak, ayak tabanlarını tam yere basmak da bir e, ağaç olmak gibi, yani topraklı bir hal. Yogadaki dağ pozunu belki bilirsiniz, Tadasana. O toprakla kurduğumuz ilişkiyi bedenin her tarafına yayabilmek için daha güzel. Ayakta durdum, ayağımı yere bastım ve belki istersen gözünü kapatarak, belki kapatmadan ayaklarının tabanına dikkatini getirerek izleyebilirsin. Bedeninde neler değişiyor? Ayak tabanından karnına, kalbine, başına bir hisler değişiyor mu? Yani değişmek zorunda değil ama izle bakalım. Yani o toprağa basmak sende neleri değiştirecek? Bunu en az bir beş on dakika sürdürmenizi öneririm. Dilerseniz bu kadar uzun süre ayakta kalmak iyi hissettirmiyorsa birkaç dakikadan sonra ayaklar yerde şekilde hareketlenebilirsiniz. İşte belki dans edebilirsiniz. Ama o fazla yükü ve elektriği bırakmak hem de toprağın enerjisiyle dolmak, bu doğamızı hatırlatan bir şey sisteme, bilinç dışından enerjik olarak. Hı, evet ya, ben toprakla yakındım yani bu kadar böyle bir apartmanın onuncu katında ayağımın değdiği tek şey laminant değildi yani, bir dakika, bunu hatırlıyor sistem. Onu hatırlayınca başka hatırlayışların kapısı açılıyor ve bedene gelmek kolaylaşıyor. Tabii ki enerjetik tarafında toprağın, toprak annenin enerjisiyle bağlantı kurmuş oluyoruz. Ayak tabanlarındaki enerji merkezleri kanalıyla. Ben bunu çok böyle artık zihnimi dağılmış gitmiş haldeyken artık hiçbir şey bulamadığımda gidip yapıyorum. Ve onu yaptığımda başka pratiklerde ekliyorum. Ağaçlarla da bağ kurmaya çalışıyorum vesaire. Basitçe kendimizi bu şekilde topraklayabiliyoruz. Topraklı priz gibi.
İki numara soğuk duş. Soğuk duşu daha önce duymuş olabilirsiniz. Pek ilişki, bağlantı kuramamış olabilirsiniz. Yok ya ben yapamam diyebilirsiniz. Ama size kendimin soğukla hikayesini şöyle anlatayım. Ben çok küçük yaşlarımdan itibaren hep çok sıcak evlerde büyüdüm. Annem de babam da çok üşüyen insanlar ve beni çok sarıp sarmalayarak büyüten insanlar. Dolayısıyla benim soğuğa direncim çok azdı. Genel olarak da hassas bir bünyem vardı zaten. Ve bir kış bir köyde yaşadım ve zor ısınan bir evde yaşadım doğanın içerisinde. Ondan önce de bir ortamda hep en çok üşüyen insan ben olurdum. Üniversitede arkadaşlarım öğrenci işi kombiyi fazla açmazdı. Her gittiğim evde üşürdüm filan ve en son o kış dedim ki ben bu işi artık çözeceğim. Yani bu kadar koşullara bağlı olmak bana iyi hissettirmedi. Hani soğuk var diye niye bu kadar konforsuz olup huzurum kaçsın? Birileri üşümeyebiliyorsa ben de üşümeyebilirim demek ki diye düşündüm. Ve zaten Wim Hof metodu diye bir metot var. Buz adam Wim Hof'un soğukla olan pratiği. Bunu biraz biliyordum. Biraz daha derinlemesine araştırdım ve soğuk duşu hayatıma katmaya başladım. Önce ben soğuğa çevirip hani duşun altında otuz saniye gibi sürelerle başladım. Öyle bir noktaya geldi ki şu anda bugün kaldığım yerde içinde bulunduğum doğal alanda bir şelale var. Tahmin ediyorum suyu on derece civarı. O şelalede on on beş dakika oturabiliyorum. Bunu nasıl yapabildiğimi anlatayım. Soğuk duş dediğiniz şey alışkın olmadığınız için bir şok etkisi yaratacak ve konforlu gelmeyecek. Ama bu iyi bir şey, bu konforlu, bu konforsuz diye ayrım yapan şey sadece zihnimiz. Neden? Çünkü bizi korumaya çalışıyor. Aa soğuk, bu beden için iyi bir şey değil ve çok üşürsem hasta olabilirim. O yüzden ben hayır bu suyun altından çıkmalısın diye bir sinyal göndereyim diyor bedendeki hücreler. Sen o sinyali alıp o sinyale dinleyerek hareket etmeyi seçebilirsin, seçmeyebilirsin. Bu seçim senin elinde. Yani zihnin sana bu konforsuz ve bu suyun altından çıkman gerekiyor dedi diye çıkmak zorunda değilsin. Keza orada tamam şu an rahatsız hissediyorum ama bu geçecek diye kaldığın zaman nefesine odaklanabilirsin. İstersen derin nefesler almaya odaklanabilirsin. Çünkü soğuğa girince böyle diye nefes kesiliyor genelde. Ama o nefes kesilmek zorunda da değil. Bunu da sen kontrol ediyorsun. Uzun derin nefesler aldığın zaman vücudun diyor ki hmm, Ben bunu kötü bir şey zannetmiştim ama bu galiba kötü bir şey değil. Çünkü biz nefes alabiliyoruz şu anda. Hmm. Ve bedenindeki hisler ve duyumlar değişmeye başlıyor. Ve sen bunu yaptıkça, aa evet soğuk kötü bir şey değil, soğuk kötü bir şey değil. Bedenin bunu öğreniyor. Soğuğa da uyumlanıyorsun. Ben bu şekilde uyumlandım. Bunların da ötesinde aslında anlattığım süreçte sinir sistemini yeniden programlamış ve o bedeninle ilişkiyi kurmuş oluyorsun. Çünkü o bir ekstrem bir koşul. Yani günlük hayatında sen öyle çat diye soğuğun altına girmediğin için bütün dikkatin bedenine geliyor. <gasps> Ne oluyor şu anda burada? Bir şey oluyor ve e, o hücrelerinden sana gelen sinyaller, senden hücrelerine giden komutlar, bu bağlantıyı aslında güçlendirmiş oluyorsun. Oradaki yolları, yolakları beslemiş oluyorsun. Pek çok başka faydası da var. Konunun uzmanı olmadığım için teknik bir şekilde o detayları anlatmayayım. Ancak şunu söyleyebilirim. Bedene getiren ve bedene kökleyen bir pratik. Bunu daha detaylı da araştırabilirsiniz. Tavsiyem, yapabiliyorsanız buzlu ya da soğuk bir suya direkt bütün bedenle girmek, ama bu biraz daha ileri kalıyorsa duşu soğuğa çevirip yarım dakika ile bir dakika arası olmak üzere başlatarak bu süreyi uzatarak kendinizi soğuğa maruz bırakmanız. Ee, bu salgılattığı hormonlar ve yeniden programladığı nörolojik ve hormonal halimizle de birlikte bağ kurmamızı çok direkt bir kanaldan sağlıyor. Biraz sert bir teknik olabilir ama şaşmaz bir pratik, yani öyle söyleyeyim. üç. Yemek yapmak. Bitkilerle, sebzelerle, meyvelerle vakit geçirmek. Öncelikle fiziksel bedenini kendin besliyor olmak zaten başlı başına bir topraklanış, değil mi? Hani bu toprak elementi benim maddesel bedenim ve buna besin yollamak, yani bu kadar yaşamsal, bu kadar primal, primitif bir ihtiyacını kendin kendine karşılıyor olmak direkt bir toprak elementi konusu zaten, yani hayatta kalmakla çok ilintili o kök çakramız. Onun yanı sıra topraktan gelmiş besinleri ellemek, dokunmak, onlarla bağlantı kurmak, şekillerini, renklerini görmek ve bunu biraz daha meditatif bir halde yapmak. Yani orada arkada dizi açık çat çut değil de gerçekten odağını yemeğe vererek, yaratıcılığını da işin içine katarak çok güzel topraklayan, böyle medite eden, seni akışa sokan bir hal olarak geliyor bana. Bunda boğa burcu olmamın da etkisi <laughs> olabilir tabii ki. Ama herkes için böyle olduğunu düşünüyorum. Yani bir mutfak harikası yaratmanıza gerek yok ama hani kendi bedenini kendin beslemek artı topraktan gelen yiyeceklerle bağlantı kurmak yine çok hoş bir pratik. Sürekli dışarıdan yiyen, eve söyleyen ya da yemeği başkası tarafından kendine yapılan bir kişiyseniz En azından haftada birkaç öğününüzü kendiniz hazırlamaya döndürebilirsiniz ya da pazar kahvaltınızı keyifle uzun uzun kendinize hazırlamak gibi bir yerden başlayabilirsiniz. Diğer bir fiziksel pratiğimiz ses çıkarmak ve bedenle serbest hareketler yapmak. Bir yerden başlayacaksanız nefesinizi verirken, bırakırken doğallıkla kendiliğinden bedeninizden çıkan sesi çıkartmakla başlayabilirsiniz. Yani şunun gibi. Böyle sesleri çıkartmak genelde toplumsal olarak garipsediğimiz şeyler. Mesela esnedim böyle. Bu sesleri çıkartmayı bir yerde anormalleştirdiğimiz için zihinde böyle bu bir garip bir şey diye kodlu olabiliyor. Halbuki bu çok doğal bir şey ve o da sinir sistemini rahatlatan o titreşim hem bedenimizi rahatlatıyor hem de kendimize kendi varlığımızı hatırlatıyoruz aslında. Bak ben buradayım, ses çıkarıyorum. Belki yemek yerken keyif aldın. Hmm. Bu sesleri çıkartmak için çıkartmak değil, doğallığı geri hatırlamak. Ama doğalı geri hatırlayana kadar da fake it till you make it yapabilirsiniz. Yani ilk başta garip gelecek ama sonra çok normalleştireceksiniz. Serbest bir şekilde el, kol, bacak, eklemleri serbest bırakarak böyle titremek bu şunun gibi görünebilir mesela. Burada çocukları örnek almanızı çok tavsiye ediyorum. Biraz küçük çocukları izlerseniz içlerinden gelen sesi çıkarttıklarını ve bunu da hareketleriyle birleştirdiklerini görebilirsiniz. Biraz o oyunculuğu davet ederek de bedeni ve fiziksel hallerimizi, duyularımızı, seslerimizi hatırlamak bence çok güzel bir köklenme pratiği. Yemek örneğine benzer diğer bir topraklanma ipucumuz ev işleriyle ya da bulunduğunuz fiziksel mekanın işleriyle ilgilenmek, temizlik yapmak olabilir, toplamak olabilir, kıyafetlerinizi elden geçirip renklerine göre dizmek olabilir. Evde çok vakit geçirmiyorsanız ofisinizdeki masayı, mutfağı toparlamak, o malzemelerle biraz vakit geçirmek ya da diyelim ofisteki masanızda herkesin masası standart. O masayı biraz kendinizin yapmak. Yani senin elin nereye gidiyor not kağıdını alırken, kalemi alırken onların yerlerini buna göre ayarlamak. Belki kendinden objeler koymak. Yani bulunduğu fiziksel mekana kendi varlığını getirmek ve entegre etmek. Orada çöp varsa al, orada kırık bir şey varsa at, orada bozuk bir şey varsa tamire götür. Bunlar hep senin içinde bulunduğun fiziksel gerçekliği sana ait kıldığı için bağlantıyı güçlendiriyor ve yine toprak elementini çalıştırmış, arttırmış, dengelemiş oluyor ve daha ait hissetmemize yardımcı oluyor. Ben hep işte pembe mor renk seven bir insanken gidip o ofis masasına oturuyorum. Her şey simsiyah mesela, kalemler sıkıcı falan. Burada mı çalışmak isterim? İstemem. Benim içimdeki çocuk, benim ruhum orada çalışmak istemediğinde tabii ki topraksızlaşırım. O masanın başına geçince uykum gelir, zihnim dağılır, telefonumu alıp bakmak isterim, bilgisayarda otuz sekiz tane sekme açmak isterim. Bunlar olmasın diye o mekanla ne kadar yüksek ilişki içerisinde olursak o kadar iyi. O ilişkiyi de yani içeriden zorlamak değil, dışarıyı dizayn ederek de yapabiliyoruz bazen. Son olarak da bence uygulaması en az kolay olan bir şey söyleyeceğim. Acelesiz ve uzun işler yapmak. Bunun için bir işe başlarken, bir konuyla ilgilenirken ya da bir insanla ilgilenirken biriyle buluştunuz diyelim. Oradan acele enerjisini, bir yere yetişme enerjisini ya da bir şeyin yanına tik atma enerjisini kaldırmak bence çok ana getiriyor. Yani bir sonraki yapacağın şeyi düşünerek oradan kalkınca nereye gideceğin aklının bir köşesinde bulunarak oraya oturduğunda zaten mevcut olmak çok zorlaşıyor, anda olmak çok zorlaşıyor. Bu yüzden tavsiyem özellikle de sizi besleyeceğini düşündüğünüz şeyler için kendi işinizi, projenizi büyütmek olabilir, sevdiğiniz bir dostunuzla kahve içmek olabilir. Ya sonrasını bomboş bırakın o planın ya da böyle büyük süreler verin ve sanki sonsuz vaktiniz varmışçasına o işe başlayın. Ne kadar acele ederseniz bir sonraki şeyi düşündüğünüz için zihniniz o kadar hızlanacak ve zihnin hızlanması eşittir zamanın hızlanması. Zamanı yavaşlatmak ve yaymak istiyorsak zihnimizin titreşimini ve zihnimizin gidiş hızını yavaşlatmamız ve düşünmemiz gerekiyor. O enerjiye geçebilmek de direkt hadi tamam iyi acele etmeyeyim o zaman deyince kolay olmayabiliyor. O yüzden bu konuda sizin için çalışan yöntemler bulun. Mesela benim bulduğum yöntemler, ay vaktim yok, aa programım çok dolu, çok işim var demektense ki hiçbirimiz için böyle değil. Yani her gün ne kadar fazla boş diyebileceğimiz aktivite yaptığımızı ya da bizi andan kopartacak tarzda şeylere öncelik verdiğimiz ama ana getirecek şeylere öncelik vermediğimiz düşünülürse bir tık daha planlı bir hayatla, yani çok organize ve çok verimli bile demiyorum, bir tık daha planlı bir hayatla, örneğin o hafta yapmanız gereken çok kritik işleri biraz öne alarak onları bitirip akılda bir şey kalmayarak yer açmak bana iyi gelen bir şey. Ya da bir gün sabah kalktınız, ben bugün hiçbir şey yapmayacağım, yani hiçbir şeyi tamamlamak zorunda değilim boşluğunu yaratmak. O boşluğun içerisinde nasıl olsa bir şey yapmak zorunda değilim haline girdiğiniz için tam tersi o kadar verimli ve o kadar anda olabiliyorsunuz ki bunun için biraz kendi günlük rutinlerinizle, planlarınızla, sizi neyin aktive ettiğiyle, sizi neyin sakinleştirdiğiyle oynayabilirsiniz. Ama amaç acelesiz ve uzatarak bazı şeyleri yapmak. Mesela duşa bir yere gitmeden yarım saat önce girmek değil de duşa duşa girmek için girmek. Ben bugün bedenimi temizleyeceğim.
Niyetiyle girmek ve çıkınca bir yere yetişme zorunluluğu olmadan o duşu almak uzun ve acelesiz. Diliyorum bu videodaki bilgiler ve pratikler senin de hayatına ışık tutmuştur. Bana en çok faydası olanları paylaşmaya ve neden nasıl çalıştıklarını elimden geldiğince aktarmaya çalıştım. Kendine iyi bak, bedeninde ve anda mevcut olduğun keyifli günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.